Değerli seyirciler, hem sohbet edelim hem ürünümüzü anlatalım. Bugün Mukaddes adlı kremimizi sizlere bilenler biliyor ama bir kere daha anımsatmış olacağız sizin bu programınızda. Derman Ali Baba'nın eşinin adını verdiği bir krem. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sıkıntısı, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlığınız varsa sürüyorsunuz, Cimilli İbo gibi oluyorsunuz, oynuyorsunuz, espri yapıyorsunuz, fıkra anlatıyorsunuz, kendinize geliyorsunuz kısaca.
Bak.
Evet, sürmezseniz de Yasemin Yıldız gibi oluyorsunuz.
Evet.
Her yeriniz e, tutulmuş bir şekilde. Bel fıtığı, boyun fıtığı yok yok.
Hakikaten değerli seyirciler, hakikaten hani biz şaka diyoruz ama gerçekten bu kremi kullanan pek çok insanla
Bunun bak bunun ile abi doktor şimdi ilaç var ya ben de içiyorum bunu. Al doktor.
şey mi, e, besin takviye.
Bunun ile onun arkasına imzamı atarım. Bak bunun ikisine. Ha, öbürleri bilmem. Ama bunun ile o tamam okey.
Aynen bunu diyorsanız zaten bize de.
Evet ben diyorum buna yani. Bunun ile o ilaca.
Şimdi değerli seyirciler, şimdi bir konuya açıklık getirelim. Şimdi biz her programda yüz elli tane, iki yüz tane o anki kotaya göre dağıtıyoruz. Bugün de ilk arayan iki yüz kırk sekiz kişiye vereceğiz. Bakın ama değerli seyirciler. Şimdi ben daha önceki tanıtımda da oldu. Buna bir açıklık getirelim. Diyoruz ki mesela ilk yüz elli kişiye, ilk iki yüz kişiye telefon numaramızı veriyoruz. Diyoruz ki sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayan ilk yüz elli veya iki yüz. Bugün iki yüz kırk sekiz kişi. Şöyle bir yanlış anlamı oluyor. Biliyorsunuz dinlemek çok önemlidir. İyi bir sonuca varmak için önce iyi bir dinleme gerekiyor. Konuya hakim olmak gerekiyor. Konuyu sonuna kadar takip etmek gerekiyor. Sizler bazen ilk yüz kırk beş, ilk iki yüz, iki üç yüz duyduğunuz an hemen diyorsunuz ki ha arayan ilk üç yüz kişiye bedava veriliyormuş bu krem diye. Çağrı merkezine telefon açıyorsunuz. Böyle yanlış anlaşmalar maalesef olabiliyor. Onun altını çizmek istiyorum. İlk arayan derken hattı düşürüp çağrı çekip kapatan ilk iki yüz kırk sekiz kişiye bugünkü programımızda kremimizi bakın değerli seyirciler altmış dokuz T L'ye vereceğiz. Lütfen iyi dinleyin. Zaten çok cüzi bir rakam. Uygun bir fiyat. Yani bunda zaten daha da aşağısı olmaz. Yani arayan, hattı düşüren ilk iki yüz kırk sekiz kişiye bugün altmış dokuz T L'ye vereceğiz. Arayıp hattı düşen ilk iki yüz kırk sekiz kişiye bedava vereceğiz demiyoruz. Bu önemli. Bununla ilgili bir açıklık getirmiş olalım. Zaten çok da uygun bir fiyata geliyor. Öyle yüklü bir fiyat da değil. Derman Ali Baba'nın şu ana kadar da zam da yapmadığı.
Allah on numara. Ben buna dedim ya bunun ile o ilacı.
Evet, zam yapmadığı.
On numara.
Evet. Şimdi bel fıtığı olan, eklem yeri problemi olan, kireçlenme sıkıntısı olan, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlığı olan tüm herkesin güvenle kullanabileceği yüzde yüz bitki yağından yapılma, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı olan natürel ve şu ana kadar da yüzde bir dahi şikayet almadığımız Vizyon Türk'ün prestij ürünüdür. Şimdi bakın değerli seyirciler, herkes burada bir kantinimiz var. Şu anda da pek çok da seyirci var. Bizler ne yapıyoruz? Tanıtımın dışında mümkün olduğunca kantinimizde oturmaya çalışıyoruz. Seyircilerle kucaklaşıyoruz, öyle diyelim. Daha samimi olsun. Ve e, genelde hep konuştuğumuz insanlar şunu söylüyor.
Ne yaparsınız seyircilerle?
Bizler kucaklaşıyoruz böyle.
Oo.
Aynen bu şekilde. Şimdi konuştuğumuz, fikrini aldığımız, buyurun uzak durmayın.
Ha.
Fikrini aldığımız, konuştuğumuz kişiler şu şekilde.
Ama benden elektrik alamaz.
Neden?
Yok bende.
Alırız alırız.
Çok kesili, arada jeneratör, jeneratörle çalışıyorum.
Şöyle buyurun alalım elektrik. Gelin. Evet değerli seyirciler, ben unutmam lafımı. Siz ne kadar deseniz yine de kaldığım yerden devam edeceğim. Konuştuğumuz seyircilerimiz hep şunu söylüyorlar. Biz işte bel fıtığımız var, sırt ağrımız var. Hiç normalde böyle şeylere inanıp güvenip almazdık. Ancak sizin konuşmalarınız çok ikna edici geldi. Bir kereye mahsus şansımızı denemek istedik. Aldık, hakikaten faydasını gördük diyorlar. Buna da ben hakikaten gönülden duyduğum zaman çok mutlu oluyorum. Çünkü doğruları dürüstlük bir şekilde, dürüstlük çerçevesi içinde anlatan herkes kazanır. Biz de bu üründe her zaman doğruyu, dürüstü, samimi, açık bir şekilde burada aktarmaya çalışıyoruz değerli seyirciler. Mukaddes kremimiz sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayan herkese bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kireçlenme sıkıntısından kurtulmak isteyenlerin hemen hiç vakit kaybetmeden arayıp alacakları ve akşam yatmadan önce düzenli kullandıkları takdirde bu sıkıntılarından derhal kurtulacakları bir...
Sürecekleri yeri onca yıkayırlar da bilirsin.
Tabii siz artık biliyorsunuz,
He, ben bilirim, anama doğru ettim. Tamam, şimdi memnun.
akşam yatmadan önce e, bu rahatsızlıkların olduğu bölgeyi temiz bir sabunlu bezle siliyorsunuz veya suyla yıkıyorsunuz. Sonrasında az bir miktar sürüp deriye nüfus edecek şekilde masaj yaparak yedire yedire sürüyorsunuz. beş ila on beş dakika bekledikten sonra ikinci kez bir daha tatbik ediyorsunuz. Temiz bir bezle sarıyorsunuz. Allah rahatlık versin. Hemen daha ilk kullanımda yavaş yavaş tesirini göstermeye başlıyor ama kökten kurtulmak için düzenli kullanmaya ihtiyaç var. Şimdi değerli seyirciler, geldik gecenin en güzel anında. Bizlerle konuşan, bu ürünü kullanıp memnuniyetini dile getiren seyircilerimizden daha önceden sizin tanıdığınız var, ilk kez görecekleriniz var. Onlara da fikir soracağız. Dedik ki hani kullanın, tekrar sizi buraya çıkaracağız. Bakalım ne derece fayda gördünüz veya görmediniz. Canlı kanlı, doğa, doğal, samimi bir şekilde anlatın diye söylemiştik. İşte o seyircilerimizden gelenler var. Ben önce bir kişi davet etmek istiyorum. Hemen buralarda görüyor muyum?
Tabii kucaklaşıyorsun, kucaklaşıyorsun, ondan sonra bir kişi davet etmek.
Kucaklaşıyoruz. Burada bir burada bir emekli öğretmenimiz var. Bu ürünü daha önceden onunla da kucak.
Ondan mi kucaklaştı?
Niye kucak? Emekli öğretmen. Asıl onunla kucaklaşmayacağız da. Kiminle kucaklaşacağız Allah'ını seversen?
Ay ne ne?
Ha? Menşure Eri, Erinç hanımefendiyi bir alkışlar mıyız? Ha.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Evet. Şimdi ben e, çok uzun tutamayacağız ama şunu sormak istiyorum Menşure Hanım. Nasılsınız öncelikle? İyisiniz.
Teşekkür ederim, iyiyim.
Siz pek çok sipariş aldınız. Kendiniz de kullanıyorsunuz. Zannediyorsam siparişler yerlerine ulaştı.
Evet.
Kullananlar bize güvendiler, size güvenip aldılar. Şu anda ne düşünüyorlar? Durumları nedir?
Hepsi memnun aldığı ürünlerden. Bugün iki tane daha alacağım. On kişi aldı. Onuncu Derman Ali Baba'yı aldık.
E, hepsi de memnun yani.
Hepsi de memnun. Yani şu ana kadar sizin tavsiye ettikleriniz, bizi dinleyip güvenip alanların hepsi şikayet yok değil mi?
Evet, evet, evet. Hiç şikayet yok. Bugün iki tane daha alacağım.
İki tane de alacaksın. Değerli seyirciler duydunuz. Öncesinde bir kurgu yok. Burada konuştuk. Hemen anında sizi canlı yayına aldık. Düşüncenizi paylaştık. Şimdi Menşure Hanım, ben fazla uzun tutamayacağım çünkü başka konuklarımız da var.
Tabii tabii.
Ben şimdi sizi alkışlarla uğurlamak istiyorum. Menşure Hanım'ı bir uğurlayalım. Şimdi bir seyircimiz daha var değerli seyirciler. Hüseyin Türk Beyefendi, onu da alalım. O da aynı şekilde geldi. Üründen aldı. Bakalım soralım. Faydası olmuş mu olmamış mı? Neleri? <laughs> Güzel oldu bu espri, güzel oldu. Evet.
bir sıfır oldu ama.
Bir sıfır olsun. Ona feda olsun, feda olsun ona.
Evet, bir sıfır oldu.
Evet. Şimdi Hüseyin Bey, siz de aynı şekilde üründen ağrı sıkıntımız vardı.
Aldım. Aldım. Afyon'a gönderdim.
Heh.
Afyon'dan bana teşekkür geldi. Ben de size o teşekkür iletiyorum. Ben de kullandım. Şu anda çok çok iyiyim. Ve şu anda direksiyondayım.
Çok çok iyisin.
on iki saat çalışıyorum.
Kullanmadan önce
Kullanmadan sekiz saat çalışabiliyordum.
Allah'ım razı olsun.
Zorla
çalışabilir.
Eğer faydası bir şey var ise Allah'ım razı olsun.
çalışıyorum. Evet, şimdi daha on iki saat daha rahat çalışıyorum.
O iki ilaç,
Evet, yani şu an
Evet.
biri bu, biri o.
evet, yani değerli seyirciler bakın, kullanamıyordunuz arabayı, şu anda çok güzel bir şekilde direksiyon başındasınız.
Evet. Tabii ki zorlanıyordum. Tabii ki. Ha?
Bu kremimizin faydasını yüzde yüz gördünüz.
Tabii tabii. Tabii. Tabii faydası yüzde yüz.
Tamam Hüseyin Bey, size çok teşekkür ederim. Kısa tutmak zorundayım.
Peki, ben teşekkür ederim.
Maalesef özür diliyorum ama şimdi bir yaşlı amcamız daha var.
Demek bunu ben sürsem araba kendi gidecek.
İsmet. Kendi gidecek araba. Değerli seyirciler, bakın hiçbir şey hayat ve onu dolduran dakikalar kadar değerli değildir. Hayatınızın her dakikasını en iyi şekilde, en güzel şekilde, en sağlıklı şekilde değerlendirin. Mesela nasıl mı? Eğer bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sıkıntınız veya kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık varsa hiç vakit kaybetmeden bu kremden bir tane sipariş verin ve yavaş yavaş sağlığınıza kavuşun. İşte bu da hayatın o güzel dakikalarını en iyi şekilde değerlendirme şeklidir diyoruz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan çağrı merkezimizin telefon numarası. İlk arayan iki yüz kırk sekiz kişiye altmış dokuz T L'ye gelecek. Şimdi bir İsmet amcamız vardı buralarda. Bir İsmet amcamız vardı. Var mı aramızda?
O gitti yatma.
Yatmaya mı gitti? Var mı İsmet amcamız burada? Geliyor geliyor değerli seyirciler. Amcamızı bir alkışlar mıyız? Alkışlarla gelsin.